Şimdi kalecilik nasıl yapılır? İlk önce şöyle bir başlayalım. Şöyle tutuluyor. Top böyle tutuluyor. Tamam mı? Sonra toptan korkmak yok. Böyle mesela. Böyle. Mesela çok yüksekten geliyorsa böyle çıkartacağız. Sonra bakın şöyle mesela. Böyle. Şimdi geldik diğer yönteme. Evet. Böyle ya. Top burada. Tamam mı? Sonra geliyor. Böyle hiç kaçmıyor. Tamam mı? Eğer alamayacak gibiyse şöyle çıkartabilirsiniz. Sonra başka mesela bakın şöyle sizin top kafanıza geliyorsa vurabilirsiniz. Şöyle böyle vurabilirsiniz. Şimdi diyelim ki top sektireceksiniz kaleciyken ama maçta sektirip vuracaksınız. O da şöyle olur. Geliyor. Şöyle ki böyle yapın. Ya da çok iyi yapabiliyorsanız böyle böyle yapın. Tamam, şimdi geldik diğer yönteme. Topu tutacağız diyelim. Şöyle geliyor top, tutacağız böyle. Ee, ilk önce toptan korkmayacağız. Sonra topa atlayacağız. Sonra da toptan hiç korkmayacağız yani. Bakın şöyle. Mesela bu. Şu şimdi kalecilik eğitimi değil, forvet eğitimine geçtik. Kafamızda topu tutalım. Ama ben de çok yapamıyorum. Şöyle. Böyle ilk beş saniye tutsanız yeter. Sonra şey şu gökkuşağı çalımı diyorlar ya. O da şöyle. Bakın. İlk önce ayağınızın ortasına alıyorsunuz. Sonra böyle yapıp sonra arkadan vur diyorlar ya, o arkaya gidiyor işte. Bakın şöyle yapın. Durun. Olmadı. Şöyle yapın. Ee, görüyor musunuz? Ha.
Böyle direkt yandan atın ama. Yandan atmazsanız topunuza çarpıyor top. Şöyle. Bakın nasıl yandan atmadım öyle oldu. Aslında bunu kolaylaştırmak istiyorsanız böyle başlayın. Böyle atın. Ama işte onu yapmak biraz zor. O zor oluyor. Bu arada yapabiliyorum. Göstereyim. Şurada. Ama her zaman yapamıyorum. Böyle. Bakın şöyle gö- göstereyim. Her zaman olmuyor işte. Böyle şöyle oluyor. Olmadı ama işte zamanla oluyor. Şöyle. Bakın oluyor yavaş yavaş. Ama yaparsak şimdi yer çok az ya. Yapamıyorum o yüzden. Bakın. Şöyle. Ve kameraya da bakıyorum gözüksün diye. Bakmayayım bir. Bakın bu sefer yaptım. Şimdi sıra ne yapalım? Bir defans oyuncusunun yapacağı bir şey. Ben defans oyuncusuyum. Bir çalımı atarken hep şu böyle kullanıyorum. Getiriyorum. Buraya atarken hemen bak. Attım oraya. Hemen geri çekiyorum. Böyle. İşte bu değil. Bu değil. Bu bu. Sadece bu kadar. İç ayağın içi sonra dışı. İlk acele etmeden deneyin. Böyle böyle. Böyle böyle. Şimdi geldik en önemli yere. Gizli forvet gizlenip gizlenip kaleciden topu almıyor. Gizli forvetin işi şu. Gizli gizli topu gördü mü hemen kalecinin haberi yokken vurmak. Ve daha çok gizli forvetler gol atıyor. İşte mesela Pele. Sonra yani bilmiyorum, Neymar da gizli forvet olmuştu Barcelona'da. O kadar yani. Sonra yani öyle. Şimdi bir orta saha oyuncusunun eğitimine geçiyoruz. Orta saha için şu çok önemli. Böyle bir vurmak gelen topa.
Şut değil. Böyle gelen bir top vuruyor. Neyse. Diğer videoda her zamanki gibi görüşürüz.